Yedi şehit anası Hazreti Sümeyra radıyallahu anh. Asıl ismi Afra İbni Ubeyd. Bu hanım sahabi, Allah kendisinden ebeden razı olsun. Bakın peygamber sevgisine bakın. Hazreti Mus'ab Medine'ye gelince Hazreti Mus'ab'ın eliyle iman etmiş olanlardan biri. Ama peygamberi duymuş, ama bu dinin rehberini duymuş. Öyle bir aşkla, öyle bir sevgiyle bağlanmış ki ona, görmediği halde. Çünkü iman öyle bir şeydir. Görmediğin halde aşık olursun peygambere. Geliyor Hazreti Mus'ab'a elinde iman ediyor. Sonra gel zaman git zaman hicret vakti gelince Mekke'den Medine'ye hicret eden Mek- Mekkeli hanımlara gelip şöyle bir teklifte bulunuyor. Sevgiye bakın, aşka bakın. Diyor ki gelin ben sizin evinizde, sizin ev işlerinizde yardımcı olayım. Hamurunuzu yoğurayım, evinizi temizleyeyim, derleyeyim, toparlayayım, ne isterseniz ben size yardımcı olayım. Ama ne olursunuz bakın ben çok geride kaldım sizden. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle on üç yıl beraber geçirdiniz. Ne olursunuz bana onu biraz anlatın. Onu anlatın, ben onu tanıyayım. Ben onu tanıyayım ki ben onu daha çok sevgisini içime yerleştireyim. Çoluk çocuğumu, evladımı, insanları o ahlak üzere, o güzel peygamberin yolunda yetiştireyim. Her gün aynen öyle de yapıyor. Gidiyor evlerinde hamurlarını yapıyor, temizliklerini yapıyor, işlerini güçlerini görüyor. Sonra onlardan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hakkında bilgiler alıyor, hadisler alıyor, güzel mesajlar alıyor. Sonra geliyor evde sofra başında çocuklarını topluyor. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapmış. Onun kaşları şöyle, onun saçları şöyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yemek yerken şöyle yerdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle yapıyor. Güzel bütün ahlakını onlara anlatıyor. Tabi çocuklarda da bir peygamber sevgisi kalplerine nakş oluyor. Öyle bir aşkla Resulullah'ı seviyorlar ki Bedir Savaşı zamanı geliyor. Bedir Savaşı zamanında evlatlarından üç tanesini cihat meydanına gönderiyor. Üç tanesini. Avf, Muaz, Muavvaz. Bu üç çocuğunu gönderiyor. Ve Muaz ve Muavvaz yaşları küçük olduğu için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam almak istemiyor. Ama onlar ne yapıyor? Parmak uçlarına kalkıp böyle daha büyük çocuklarmış gibi, yaşları büyükmüş gibi kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Öyle bir gayret gösteriyorlar ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hadi siz de gelin diyor. Cihat meydanına gidiyorlar. Savaş, ordular karşı, karşı karşıya geliyor. O iki tane daha be, derler ya bıyığı terlememiş delikanlı. Orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ordusunda Hazreti Abdurrahman bin Avf diyor, bir ara baktım bir tane çocuk sağdan beni dürttü. Baktım dedim efendim, dedi amca Ebu Cehil hangisi? <laughs> Hiç görmemişler, bilmiyorlar Medine'de. Dedim ne yapacaksınız Ebu Cehil'i? Duydum ki Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hakaret etmiş. Onu incitmiş, ona zulmetmiş, onu öldüreceğim diyor. Ya Rabbi, lan siz ne, ne ara öğrendiniz burayı? Nasıl öğrendiniz bu imanı ya? Nasıl sevdiniz bu kadar ya? Gidiyor Diyor ki bak şurada. Diyor baktım bir tane de bu tarafında beni dürttü. Ona baktım. Dedim ki ne var? Dedi ki amca Ebu Cehil hangisi? Ne yapacaksın Ebu Cehil'i? Duydum ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hakaret ediyormuş, ona zulmediyormuş, eziyet ediyormuş. Ne yapacaksın? Öldüreceğim onu diyor. Diyor aha orada bakın şurada. İkisi diyor birden baktım okun yaydan fırladığı gibi fırladılar. Ebu Cehil'in üzerine bir yürüdüler, bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor. Bir yerden sonra baktım ki Ebu Cehil düştü yere. Bunlar kılıçlarında kan iziyle Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a koşarak geliyorlar. Ya Resulallah ben Ebu Cehil'i öldürdüm. O diyor hayır ben öldürdüm. O diyor ben hayır öldürdüm. Hayır ben öldürdüm. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Abdullah bin Mesud radıyallahu anh'ı gönderiyor. Diyor ki git bak, çünkü basit bir mesele değil. Ebu Cehil yani. İslam'ın en baş düşmanı, ümmetimin firavunu dediği adam yani. Gidiyor, bakıyor Hazreti Abdullah, bakıyor ki son demlerinde daha ölmemiş, onu tamamlıyor Hazreti Abdullah bin Mesud. Geliyor diyor ya Resulullah evet öyle. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara hayır duada bulunuyor. Resulullah'ın hayır duada bulunduğu zaten adam Allah'ın izniyle cennet yolunun yolcusu oluyor yani. Şehadet mertebesine eriyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dönüyorlar. Medine'ye geldikleri zaman o iki evlat sevinç içerisinde annelerine koşuyorlar. Anne diyorlar sana iki müjde getirdik. Birincisi abimiz Avf şehit oldu. Avf şehit oldu. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük düşmanı Ebu Cehil'i öldürdük. Nasıl bir aşk, nasıl bir sevda, nasıl bir muhabbet. Peki biz bugün Allah için Resulullah'ın davası söz konusu olduğunda Resulullah'ın şahsı kadar değer veriyor muyuz bu davaya? Onun dini uğruna biz her şeyden feda, her şeyden geçebiliyor muyuz? Her şeyi feda edebiliyor muyuz? Şöyle bir iç muhasebe yapalım bugün kendi içimizde. Sonra bitmiyor, bitmiyor. Öyle bir sevgi ki destan yazılası bir sevgi. Geliyor Uhud zamanı, Uhud Savaşı zamanı. İki oğlunu yine cihat meydanına gönderecek. Yanında babası Ubeyd gidecek. Başka eşi Haris gidecek. Bunlar dört, dört tane yakınını Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte gönderiyor. Uhud meydanında bir savaş başlıyor. Savaşın en yoğun zamanları. Hani okçular tepeyi terk ettikleri zaman, hani Halid bin Velid iki yüz atlıyla arkadan dolanıp İslam ordusunu iki ateş arasında bıraktığı bir vakit. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafında bir avuç müminin kaldığı bir vakit. O sırada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin etrafındaki yiğitlerden bazıları da bu delikanlılar. Ve cihat meydanı o kadar yoğun oluyor ki çok şehit veriyor Müslümanlar. Haber yayılıyor. Haber neydi? Diyordu ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldürüldü. Hatırlıyor musunuz o haberi? Hani kafirler öyle bir haber yayıyorlar. Müminlerin direnci kırılsın. Bu haber ta Medine'ye kadar geliyor. Müslümanlar hepsi şehrin dışına çıkıyorlar, bekliyorlar ordunun dönmesini. Ordu dönüyor. Herkes bir telaş içerisinde ama Hazreti Sümeyra bambaşka bir telaş içerisinde radıyallahu anha. Gelen orduyu karşılıyor.
Allah için Resulullah nasıl diyor. Diyorlar bak baban Ubeyd şehit oldu. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik, dönüşümüz yine onadır. Şehadet ona ne yakıştı dedi. Bana Resulullah'ı gösterin. Dediler bak geliyor geride. Vallahi görmem lazım. Koşuyor. Soruyor Resulullah nerede? Diyorlar bak kocan şehit olmuş. Diyor ki inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Resulullah nasıl? Koşuyor. Diyorlar bak oğlum Muaz şehit olmuş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Biraz ötede diyor ki oğlum Muavvaz şehit olmuş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ya bana Resulullah'ı gösterin. Şu arkada geliyor diyorlar. Koşuyor, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı görünce teskin oluyor. Ya Resulallah, sen sağ olduktan sonra bütün musibetler hafif gelir. Ya Resulallah, sen sağ olduktan sonra bütün musibetler hafif gelir. Resulullah bu ümmetin vazgeçilmezidir. Resul sevgisi ta anne kucağında aşılanır Müslümanlara. Sevgimiz biraz örselenmiş olabilir ama onu inşallah tekrar zirveye çıkarmamız lazım. Böyle bir sevgiye muhtacız.